Günaydın, hoş geldiniz. Bugün Yusuf Doğan'la birlikteyiz. Yusuf, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Heyecanla Fed'i bekliyoruz. Akşam mısırlarımızı patlatacağız, çekirdeklerimizi <laughs> alacağız, Powell amcayı dinleyeceğiz. Çünkü gelecek hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararı da aslında büyük anlamda tüm bu gelişmelere bağlı olacak. Şimdi bir Fed'i konuşalım, ardından da biraz borsadaki sektörlerin FK'larını, yani fiyat kazanç oranlarını tartışacağız. Özellikle gelişen ülkeler tarafındaki benzer sektörlerde nasıl bir ayrışma var? Hani Türk borsası ucuz diyoruz, ezbere konuşmayalım. FK oranlarıyla biraz kıyaslayalım istedik. Yusuf'un da çok güzel bir çalışması var. Şimdi Fed için bir kere ne söyleyelim?
FED kararı bugün açıklanacak artık. Şimdi şöyle ekranda yansıtabilirsek birkaç şey göstermek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bu FED vadeli işlemlerinin ima ettiği faiz oranı. Bu da swap piyasasının ima ettiği faiz oranı. Şimdi bu dün aslında birbirine çok yakındı. Bugün itibariyle yine aslında çok yakın. Birisi 340, birisi 339. Bu aslında şunu gösteriyor. Piyasa faiz indirimine kesinlikle hazır. Dolayısıyla piyasa katılımcıları arasında artık faiz indirir mi, indirmez mi diye bir tartışma yok. Ve bu şöyle söyleyeyim, yaklaşık 10 gündür birbirine çok yakın. Dolayısıyla son 10 gündür zaten toplantı öncesinde herkes faiz indirimini piyasa katılımcıları kesin suretle fiyatladı.
Hı hı.
Onu net bir şekilde söylemiş olalım. ABD'nin rate effective farkı da dün negatif bölgeden bugün tekrardan pozitif bölgeye geçti. 2,5 baz puan. Bu da aslında artık işte faiz indiriminin kesin olacağı anlamına gelmesi açısından önemli. Çünkü dün sıfırın altında çok düşüktü. 0, eksi 0,5 baz puanlardaydık. Şu an 2,5 baz puan yükseldik. Dolayısıyla bugün faiz indirimi kesin. Ama neye odaklanacağız? Powell ne diyecek? Bir de 18 Aralık, yani bugün ekonomik görünüm raporu da yayınlanacak Fed'in 2025 yılına dair. Aslında bence hani amiyane tabirle dananın kuyruğu orada kopacak diyebilirim. Çünkü faiz indirimini artık herkes bekliyor.
Evet. Hı hı.
Şu grafiği de hemen söyleyeyim.
Tabii.
Bloomberg'un hazırladığı.
Bu 2000, yani buradaki forecast'e göre 2025 yılında Fed'in faiz indirim patikasının yavaşlayacağını söylüyor ki son gelen aslında Kasım ayı datalarına baktığımızda da özellikle enflasyon datasına piyasalarda hep şu konuşulmaya başlandı. Beklendiği kadar 2025 yılında faiz indirimleri gelmeyebilir. Bu grafik de aslında bunu gösteriyor. Forecast'e baktığımızda 2025 yılında faiz indirimlerinin önceki dönem beklentilere göre yavaşlayabileceği. Çünkü 2.7 gelmişti enflasyon. Bu da aslında Fed'in iki hedefine için hala mücadele etmesi gerektiğini bizlere gösteriyor. Dolayısıyla bu faiz indiriminden sonra 2025'te bir faiz indirimlerde yavaşlama bekleyebiliriz. Orada da şuna bakacağız. Hazine tahvillerinde getiriler ne olacak? Ki bizim gibi gelişen ülkelere portföy akımlarını hesaplayıp öngörü yapabilelim. Çünkü biliyorsun para Amerika'yı seviyor. Hazine tahvil getirileri iyi olduğunda gelişen ülkelerden direkt Amerika'ya doğru bir portföy akım süreci başlıyor. Bu durumda 2025 yılındaki faiz indirimlerinin yavaşlamasından sonra ABD hazine tahvil getirilerinin nasıl olacağı bizim gibi gelişen ülke fiyatlamalarını ve emtia tarafındaki fiyatlamaları doğrudan etkileyecek. Bugün de bir yatırımcı da izleyici de sormuş Euro TL, Dolar TL 35 geçti ilk kez sabah saatleri itibariyle. Aslında şu an gelişen ülke piyasa para birimlerinde bir minör olsa da değer kayıpları gözlemliyoruz. Bunun elbette ki FED faiz kararıyla doğrudan ilişkisi var. Bugün
İlgisi var değil mi? Hı hı.
oldukça volatil geçecek diyebilirim. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var.
Yani zaten aslında 2025'in ilk yarısında doların gücünü koruması bekleniyor. Gelişen ülke para birimlerine mutlaka baskı yapacaktır. Hani bizim rezervimiz güçlü ama biraz da böyle kurun da artık hafif hafif yukarı gitmesi de belki istenebilir diye biliyorsun konuşuyorduk.
Evet.
Yıl sonunu herhalde bugün ayın 18 olduğuna göre işte 35-35,5 bandında demek ki tamamlayacağız gibi de görünüyor. Bakalım.
Dolar endeksindeki görünüm de bu şekilde.
Şimdi
Son 3 gün aldım. Oldukça aslında volatil. Yani şuralara kadar çıkıp işte 107'nin üstüne çıkıp sonrasında tekrardan indik.
hı.
Bugün aslında bir miktar aşağı yönlü olmasına rağmen gelişmekte olan ülke para birimlerinde değer kayıpları söz konusu.
Hmm.
Bu da yine dolar TL'de 35'in üstünü görmemize neden oldu.
CDS'te bir miktar daha iyileşme görmüştük bu arada. Hani orası
CD.
CDS hemen söyleyeyim, 251 seviyesinde şu an CDS.
Varsa elinde bir şey. 275'lerdeydi. En iyi dediğimiz yerden yine bir miktar daha da düşmüş. Sevindirici. Şimdi tabii bizim Merkez Bankası için beklentileri konuşacağız ama küresel tarafta özellikle bugün en önemli gündem Fed olacak. Fed dışında özellikle tabii ki bizim adımıza en önemli gündem tüm Türkiye'yi ilgilendiriyor, asgari ücret. Yani asgari ücretle ilgili de muhtemelen Merkez Bankası kararına kadar bir açıklama gelecektir. Çünkü Merkez Bankası'nın da özellikle önümüzdeki günlerde aslında enflasyonist baskıları yönetmek adına asgari ücreti de bir duymak, görmek mutlaka isteyecektir. Çünkü Ocak'ta değil mi belki Yusuf bir miktar daha böyle enflasyon tarafında da baskıyı da görebiliriz. Şimdi biz borsayı konuşalım dedik. Borsada özellikle ucuz FK'ları. Hatta bugün bir çalışma daha yayınlayacağız öğleden sonra. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Bildirimler geliyor çünkü sürekli. Bildirimleri açık tutun. Bugün çimento sektörüyle ilgili özel bir çalışma yaptık. Onu da yayınlayacağız. Bir de hani Yusuf özellikle uzmanlık alanında küresel piyasalar olduğu için acaba küresel piyasalardaki borsaların sektörel FK'ları Borsa İstanbul'daki ile kıyaslayınca nasıl gözüküyor? Gerçekten Türk borsası ucuz mu Yusuf? Sanırım sesin gitti. Bir açarsan. Evet.
Şöyle, bununla ilgili son gelişmeyi aktarayım.
Hı.
Şimdi Goldman Sachs dün bir bilgi notu yayınladı. Türk hisse senedi piyasası ile ilgili.
Hı hı.
Hemen onun özetinden bahsedeyim.
Hı hı.
Çünkü henüz hiçbir işte bu medya, ekonomi medyasında yer alan bir haber değil. Gün içinde yer alacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Goldman Sachs diyor ki Türk hisse senetlerinde risk getiri rasyosu nötr. Ancak pozitif momentumun sürebileceğini söylüyor. Türk hisse senetlerinde risk getiri mikro temellere dayalı olarak nötr gözükmekte. Yani mikro bazda incelediğinde bu sonuca ulaşmış. Ayrıca yine hisse değerlemelerinde mutlak bazda kendi geçmişine kıyasla ucuz gözükse de faizlere kıyasla biraz pahalı gözüküyor. Yani faizlerdeki indirimin aslında bu taraftaki değerlemeleri değiştirebileceğine referans veriyor. Özellikle Türk bankalarının faiz indirimlerinden en fazla fayda sağlaması ve 2025 kazanç toparlamasında büyük bir paya sahip olacaklarını bekliyor ki bizim beklentimiz de zaten bu yönde. Çünkü yüksek faizlerle birlikte Türk bankalarının net faiz marjlarının daraldığını ve asıl faaliyet kolu olan bankacılık faaliyetlerinden gelirlerinin düştüğünü, ancak bankacılık faaliyeti dışındaki kalemlerde gelirlerini arttırmak suretiyle karlılıklarını korumaya çalışacakları bir 2024 geçireceklerini söylemiştik. Faiz indirimiyle birlikte bu taraftaki asıl bankacılık faaliyet gelirlerinin artması bekleniyor. Yine Goldman Sachs'ta bununla değinmiş. Ayrıca İşte yatırımın geri dönüşü ve FK karşılaştırmasında da yüksek enflasyona göre düzeltilmiş olarak bakıyorlar. Emerging market, yani gelişmekte olan emsallerine kıyasla nötr bir dağılıma işaret ediyorlar. Dolayısıyla burada şuna atıfta bulunuyorlar. Faiz indirimlerinin geciktiğinden bahsediyorlar. Veya demişler beklenenden daha düşük büyüme konsensus hisse başı kar tahminleri için risk oluşturabilir. Yani aslında faiz indiriminin bir an önce yapılması gerektiğini bu çalışma bağlamında söylüyorlar. Dolayısıyla hep ne dedik? Yabancı taraf zaten Aralık ayında faiz indirimi bekliyor. Bu da onu doğrulayan bir bilgi notu olmuş. Bir de Ocak ayında biliyorsun açığa satış kaldırılıyor BIST 50'de. Buna da değinmişler. Açığa satış yasağının kaldırılmasının için haberlerin önemli faiz indirimi beklentisinin etkisiyle yılbaşında, yani Ocak ayında pozitif momentumun devam etmesini bekliyoruz. Şimdi ekrana yansıtabilirsek şöyle bir
O zaman bankacılık için pozitif görünümün süreceğini demek ki düşünüyorlar.
faiz indirimiyle birlikte pozitif katalizör olacak.
Faiz indirimleriyle birlikte. Yani, evet, yani aslında hani şöyle bir mesela hisse senedi taşımak isteyenler için bankacılık yoğun hisse senedi fonlarına mı acaba biraz yönelmek gerekebilir? Yani sen mesela katılıyor musun yani bu görüşe?
Bence orada da banka seçiciliği. Bankalarda bence seçici olmak lazım. Çünkü faiz indirimi bütün bankaları aynı etkide etkilemeyecek. Çünkü net faiz marjı daralan, kredi mevduat rasyosu, işte durasyonları, vade uyumsuzluğu ya da o vade uyumsuzluğundaki sorunları az olan bankalar faiz indiriminden çok daha fazla yararlanacak.
Evet, bu önemli. Peki.
Dolayısıyla faiz indi bütün bankalara işte evet diyemiyoruz.
Yarayacak diyemiyoruz.
Bence orada işte bilançosunu iyi tutmuş bu dönemde. Net faiz marjının pozitif olarak etkilenmesi ihtimali en yüksek bankalar güzel bir primlenme yapacak diye düşünüyorum.
Evet. Peki.
Şimdi grafiği de
Peki, profesyonel destek alın o zaman. Şimdi burada senin, evet, bu senin ekrana getirdiğin gelişen ülkelerin birçoğu içerisinde var.
kesinlikle.
Sektör sektör ayrıştırmış, Türkiye'yi yazmamış ama bunlar FK oranları mı?
Bunlar şöyle, ABD başkanlık seçimleri sonrasında bu gelişmekte olan ülkelerdeki sektörlerdeki fiyat kazanç oran değişimlerini gösteriyor.
Değil.
Yani örnek veriyorum, işte Brezilya'da ABD başkanlık seçimleri sonrası iletişim servislerinde %6.7 oranında FK düşmüş. İşte Çin'de %1.9 düşmüş. Hani bu şunu gösteriyor. Nere ucuzladı, nere pahalandı.
Ha, ne ucuzladı?
Başkanlık seçimleri sonrasında. Şimdi bizdeki FK'larda zaten birçok açık mecrada var. Hani bunu vermemin sebebi şu, yatırımcılar bizdekiyle bunu kıyaslayıp acaba Türkiye ucuz mu, pahalı mı, ABD başkanlık seçimleri sonrasında fonlar nereye gitmiş veyahut da nereden nereye çıkabilir? Onun için öncü bir metrik olarak kullanabilirler.
Yani şöyle, Endonezya'da mesela enerji sektörü %21 oranında ucuzlamış.
Bu arada
Yani şimdi enerji sektörü Türkiye'ye gelir mi?
evet.
Yani enerji hisselerine yarar mı falan diyorsunuz. Demek ki Endonezya iyi bir rakip demek ki orada. Öyle mi algılayalım tabloyu?
Evet, bu arada tablo Bloomberg'e ait, Bloomberg Global'e ait.
Ait. Hı hı.
Hani kaynağımızı da vermiş olalım.
Tabii.
İşte Tayvan'da mesela enerji 16.8 FK aşağı yönde değişmiş. Şimdi bu artışlara bak.
Hı hı. Brezilya'da bilgi teknolojileri, enformasyon teknolojileri mesela Brezilya'da 24.6 ucuzlamış.
Hı hı.
Bayağı da satış gelmiş demek ki bu arada bak Brezilya borsasına, değil mi?
Evet. Mesela
Hı.
Hindistan'a bakın.
Değerlenmiş, evet.
2024'te bayağı bir fon girişi olmuştu.
Hı.
Borsa 4 trilyon dolar.
Bu 2024 için bu arada. Evet, 2024 için önemli.
Tabii. Yok, yani şöyle, başkanlık seçimlerinde 5 Kasım'dan bu yanayı gösteriyor FK değişimleri. Tabii ki önceki datalarda var.
Hı hı.
Mesela Hindistan'daki değerlemeler bir miktar saptı çünkü 2024 yılında çok fazla fon girişi olmuştu. Mesela Hindistan IT sektörü artık pahalı.
Hı hı.
Mesela Hindistan emlak sektörüne bakın.
Evet.
O da artık
Evet.
işaretler vermeye başlıyor.
Bu arada Çin'den de sermaye çıkışı oluyor diye haberler vardı terminalde.
Evet.
Çin borsası için Çin'deki sektörlere baktığımız zaman aşırı da bu arada ucuzlamamış.
Yani bir emlak tarafına sıkıntı olmuş çıkış. Onun da asıl sıkıntısı Evergrande'nin batmasıyla alakalı. Biliyorsun Çin'de çok büyük sıkıntılar yaşadı.
Hmm. Evet.
Onun haricinde de aslında medyanı bu şekilde 3,5-4 civarında gidiyor.
Doğru.
Bu tabloyu işte paylaşmamın sebebi bizim tarafta faiz indirimi sonrasındaki portföy akımları ne tarafa gelip gidecek. Şunu da tabii söyleyelim. Türkiye'nin en büyük portföy akımı nereden geliyor? Avrupa Birliği'nden. Şu anda Avrupa Birliği'ne baktığımızda da işlerin çok iyi gitmediğini gözlemliyoruz. İşte Fransa'da hükümet düştü. Almanya'da güven oyu alamadı. İşte İngiltere'de işsizlik dataları geldi. Dolayısıyla Eurozone'da bir sıkıntı var.
Bundan dolayı evet, evet, evet,
Politik çalkantılar çok fazla değil mi? Almanya, Fransa, Kanada'da benzer şeyler olabilir diye konuşuluyor. Dünyanın geneli için zaten oldukça volatil ve politik çalkantıların olduğu da bir dönem.
evet. Şu bilgiyi de vereyim.
Tabii.
Kasım ayında ilk kez, yani 7 ay sonra ilk kez Kasım ayında Asya Pasifik tahvil piyasalarından net çıkış görüldü. Şimdi asıl soru şu bence, çünkü 2023'ün sonlarından 2024'ün ilk yarısına kadar aslında Asya Pasifik tahvil piyasalarının Batı sermayesi için birincil yatırım alanı olduğunu söylemiştik. Bu da aslında datalarla bizim söylemlerimiz doğrulandığını gözlemledik.
Hı hı.
Kasım ayında ilk kez 7 ay sonra Asya Pasifik tahvil piyasalarından çıkış gördük. Dolayısıyla bu çıkan fonlar ne tarafa geçecek? Bence asıl sorulması gereken soru bu.
Hı hı.
Çünkü bizdeki TL tahvil tarafında girişler hala pozitif. Getirileri de hemen şöyle söyleyeyim. Mesela 10 yıllık göstergeli lira tahvil getirisi 36 baz puan düştü ama hala %30.6 seviyesinde. Ve geçtiğimiz günlerde yine bir yatırım bankasından bir rapor gelmişti. TL tahvilleri olan ilginin devam etmesini düşünüyoruz şeklinde. Ki aylar birkaç önce bir dergiye yazı yazmıştım. Orada da TL tahvilleri olan ilgi devam edecek şeklinde yazmıştım. Bu da haftalık yabancı pozisyonlarıyla aslında doğrulanmış oldu. Şimdi bu Asya'dan çıkan tahvil fonları, tahvilden çıkan fonlar ne tarafa kanalize olacak?
Hı hı.
Onu takip etmek bence oldukça önemli. Fiyat, 2025'in ilk çeyreğindeki fiyatlamaları anlamak açısından.
Evet. Bu arada sen hep anlatıyordun. Yani işte Borsa İstanbul'un yabancı girişi, yabancı girişi diyoruz ama özellikle borsanın da çok fazla rakibi olacak gelişen ülkeler tarafında diye. Üstelik Borsa İstanbul adına yani hani Türkiye'deki makroekonomik dinamikleri düşündüğümüzde pek çok şirketin de kar üretmekte zorlandığı bir yıl olacak. Yani geçtiğimiz sene de keza öyleydi. Cirolar müthiş artıyor. Cirolarda sorun yok ama enflasyon muhasebesi yaptığımızda, reel getirilere, net karlara baktığımızda işte orada pek çok şirketin aslında kar değil zarar ürettiği ortaya çıkıyor ya da çıkmaya devam edecek. Şimdi bugün için onu da sorayım. Borsa İstanbul adına Hı hı.
Bu arada hemen şeyi de ekleyeyim. Bankaları söylemiştik.
Tabii.
2025'te bankalar enflasyon muhasebesinden muaf.
Evet, 2025'te bankalar, finans kurumları, bankalar hariç değil mi?
Dolayısıyla bunu da söylemiş olayım. Evet. Factoring'ler. Şeyde nasıldı? Factoring'ler de hariçti sanırım. Ya bankalar şu an tam hatırlayamadım ama bankalar muaf.
Evet. Hı hı.
Onu kesin söyleyeyim. Dolayısıyla faiz indirimi sonrası orada güzel primler kovalanabilir.
Bankalar muaf, evet. Hı hı.
Evet. Peki Borsa İstanbul'da bugün teknik anlamda görünüm ne? Yani pozitif mi olur sence?
Şöyle söyleyeyim, şimdi Borsa İstanbul'da bizim evet, yani dün açıkçası aslında günü akşam saatlerine gelen alışlarla birlikte pozitif kapattı ama yani fiyatlama şuraya sıkışmış durumda, 10.300 9.950 bölgesine.
Dün biraz kötüydü görünüm.
Bu aslında benim haftalar öncesinden endeks fiyatlama modelinin belirlediği seviyeler. Şimdi 10.300, 10.125, 9.950.
Hı hı.
Ben bu modelin çıktığını önceki hafta paylaşmıştım ve bu cuma zaten tam benim pivot seviyemden kapandı borsa. 10.125.16'dan kapanmıştı. O zaten modelin pivot seviyesi.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bizim takip etmemiz gereken riskli bölge 9950 bölgesinin aşağısı. Pivot olarak 10.125, yukarıda da 10.300. Yani 10.300 üzeri yerleşim artık pozitif fiyatlamanın başlama ihtimalinin oldukça yükseleceği bölge. Ancak şu anda biz hala riskli bölgenin sınırlarında dolaşmaya devam ediyoruz. Dün 10.011 seviyesinde kapattı. Hatta 9950'nin altında bir spike yapmış olsa da bu seviyenin üstünde kapanmamız oldukça önemli.
Hı hı.
Bu hafta bu seviyenin üstünde kapanırsak sentiment bir miktar daha pozitife dönebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu üç seviyeyi dikkatli takip edebilirler. 10.300, 10.125 pivot ve 9950 referans seviyeleri.
Evet. Peki. İzleyelim, görelim bakalım. Borsanın açılmasında az bir süre kaldı. Yusuf'u da biraz artık <laughs> bırakalım çünkü orada da yapacak işleri var. Yusuf Doğan, çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum sana ve tüm ekibe. Takip etmeyi unutmayın. Like tuşuna da basın lütfen. Görüşmek üzere. İyi seanslar.
İyi seanslar.